Merhaba arkadaşlar. Çok önemli bir soru tarzımız var. Üniversite sınavında kesinlikle katlama sorusu gelir. Sorumuz şu. Ön yüzü sarı, arka yüzü pembe olan bir üçgen var. Üçgen kağıt var. Bak AD boyunca bu katlanmış. Şekil böyle bir şey olmuş. Tamam mı? Bize neyi verdi başka? ABC açısı ACB açısından 24 derece fazlaymış. Arkadaşlar katlama sorularında iki şekilde birbirinin aynısıdır. Hemen ne yapıyorum? ACB x, ABC daha büyük. Bak burası x artı 24. İki şekilde komple birbirinin aynısıdır. Burası açıortaydır. Burası A ise bak burası da A'dır. Alfadır. Hemen ne yapıyorum? X artı 24 buraya gelir diyorum. Bak böyle. Üçgende açılardan 2 için toplamı bir dıştı. Bak 2 için toplamı bir dış açı. X ile neyi toplarsan x artı 24 yapar? 24'ü. 24'ü yazdım. Peki bu çizgi düzgün gitmiyor mu? Düzgün gidiyor. Burası 180 yapmayacak mı? Yapacak. 2 alfa var. Artı 24 var. Eşittir 180 diyeceksin. 2 alfa eşittir 156 yapacak. Alfa kaç yapacak bir tanesi? 78. Cevabımız nedir? Denizli'dir. İşte sen burada bunun da alfa olduğunu bilmezsen soruyu çözemezsin. Dikkat ediyoruz.